Tüm dünyayı bir bilgisayar programı gibi hayal edin ve içinde bulunduğumuz durumu düşünün. Küresel çapta hepimiz evlerimize kapandık ve dünya genelinde büyük bir sessizlik hakim. Adeta birisi bilgisayarın kapama tuşuna bastı ve tekrardan açılmasını bekliyoruz. Peki ya sizlere bilgisayar tekrar açıldığında tüm sisteme bir güncelleme gelmiş olabileceğini söyleseydim? Yavaş yavaş hoşça kal diyeceğimiz eski sürüm bir dünyadan sonra bizi nelerin bekliyor olabileceğini teorisyenlerin derin analizleriyle yaşanan pek çok gerçeği birleştirerek algılamaya çalışalım. Hepimiz gergin ve daha önce karşılaşmadığımız bir dönemden geçiyoruz. Size söylemek istediğim, lütfen içinizi ferah tutun. Şimdilerde önce ülkece, Türk milleti olarak, sonra da tüm dünya birlik ve beraberlik zamanı. İnanıyorum ki bu zor zamanın da üstesinden gelip Allah'ın izniyle yakında o özlediğimiz günlerimize geri döneceğiz. Fakat bunun sonrasında hepimiz uyanık olmak ve dünyada neler olup bitiyor, insanlık nereye gidiyor diye iyi analiz yapmak zorundayız. Aksi takdirde gelişen teknolojiye yenik düşmemiz kaçınılmaz olabilir. Ya birilerinin çok uzun yıllardır insanoğlu için hazırladığı planlarının bir parçası olacağız ya da ayık olup gelecekte karşılaşabileceğimiz problemler karşısında daha bilinçli bir şekilde ayakta durabileceğiz. Bu bize bağlı. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü hepimizi ilgilendiren oldukça ilginç şeyler anlatacağım. Size bir soru. Dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinin yer aldığı Silikon Vadisi'nde, üstelik Facebook gibi bir şirkette yönetici pozisyonda çalışırken apar topar tüm kariyerinizi sonlandırıp medeniyetten uzak, ıssız bir adaya neden yerleşirdiniz? İsterseniz bu soruyu bir başkasına soralım. Antonio Garcia Martinez. Kendisi Facebook'un üretim müdürlerinden biri. Daha doğrusu eski üretim müdürlerinden biri. Çünkü şu anda herkesten uzak bir adada yaşıyor. Yakın bir zamanda işindeki harika pozisyonuna rağmen istifa ederek insanlardan uzakta Orcas adasında satın aldığı geniş bir araziye yerleşti. Neden böyle bir şey yaptığına dair gelen sorulara verdiği cevap ise şu. Çok kısa bir süre içerisinde dünyanın neye benzeyeceğini gördüm ve bu bana yetti. BBC'nin yayınladığı Silikon Vadisi'nin Sırları isimli belgeselde anlatılanlar oldukça ilginç. Adada büyük bir araziye yerleşen Martinez'e göre gelecek 30 yıl içerisinde dünya nüfusunun yarısı işsiz kalacak. İşlerin giderek çirkinleşebileceğini ve dünya üzerindeki medeniyetin tamamen çökebileceğini söylüyor. Silikon Vadisi'nde geliştirilmekte olan yapay zeka ve robot teknolojilerinin düşündüğümüzden çok daha kısa bir süre sonra küresel ekonomik dengeleri alt üst edecek diye açıklıyor Martinez. Ve sözlerine de şunu ekliyor.
İnanın ben gelecekten geliyorum desem yeridir. Yapılmakta olanları gördüğümden dolayı önümüzdeki 5-10 yıl içinde dünyanın neye benzeyeceğini tahmin ettiğimden herkesten uzak bu adaya yerleşmekten başka bir şey gelmedi aklıma. Şu an insanlara inanılmaz gelen, sadece filmlerde izledikleri pek çok şey yakında gerçek olacak. Martinez, bilim kurgu filmlerindeki gibi tek başına hayatta kalabileceği şekilde yerleşmiş olduğu adada özel barınaklar, temiz su, tarımsal ürün ve hatta mühimmat bile depoladığını anlatıyor. Bu şekilde şirketlerini bırakıp herkesten uzak izole bir yaşama geçiş yapan üst düzey yöneticilerin oldukça fazla olduğunu da sözlerine ekliyor. Peki bu insanlar neden bu kadar tedirgin olmuş olabilirler? Sonuçta teknoloji de bilim de biz insanoğlunun gelişimi ve faydası için ilerlemiyor mu? Aslında bunun cevabı bu teknolojinin başında kimlerin olduğu ve bunu hangi amaçlarla kullanıyor veya kullanacak oldukları. Sanırım burada kimse bilim ve teknolojinin sadece insanoğlunun yararına olacak şekilde gelişiyor olduğunu savunamaz herhalde. Şimdi kısa bir süreliğine araştırmacıların ve stratejistlerin uzun yıllardır anlatmaya çalışıyor oldukları gerçekler ve teoriler yardımıyla hep beraber geleceği bir hayal edelim. Düşünüldüğüne göre üst akıl adı verilen dünyayı şekillendiren kişi veya kişilerin uzun yıllardır hayalini kurup üzerinde planlar yaptıkları bir dünya modeli var. Tüm insanlık üzerinde hakimiyet sağlayabilecekleri adeta tanrısal bir pozisyona sahip olmak istiyorlar. Hatta bazı konuşmalarında biz Tanrı'nın işini üstlendik demekten de geri kalmıyorlar. Planladıkları bu yeni dünyada dinlere yer yok, ülkelere de. Tüm dünya tek bir yönetimin himayesinde. Artık herkes tek bir dili konuşuyor, hayat tamamen dijital ve robotik bir düzen içinde işliyor. Mevcut nüfus nasıl olacak da bu yeni düzene eyvallah diyecek? Demeyecekler mi? Hiçbir güç bizi dinimizden, inançlarımızdan uzaklaştıramaz. Belki sizler için imkansız olabilir ama yeni gelen nesiller için dijital dünyada imkansız diye bir şey yok. Kaçınız çocuklarınızın kullandığı uygulamaların perde arkasında neler döndüğünü biliyorsunuz? Kaçınız gençlerin oynadığı oyunlarda veya izledikleri dizi ve filmlerde zihinlerinin tam da istedikleri gibi şekillendiriliyor olduğunun farkındasınız? Bunu takip etme fırsatınız var mı peki? Üzülerek söylemeliyim ki zihinlerimiz öylesine ince kurgulanmış planlarla şekillendiriliyor ki hiçbirimiz olayın farkında bile değiliz. Aranızda inancı olmayan izleyiciler de var. Diyebilirsiniz ki dini inançları kaldırsınlar zaten, sorun yok. Olay bununla da sınırlı değil. Zihin şekillendirme çalışmaları öylesine geniş bir koldan çalışıyor ki bir dine veya yaratıcıya inanmıyor bile olsan varoluşunun ve insan olma özelliklerinin değişeceği bir geleceğin bizi bekliyor olduğunu farkında olmamız lazım. İnananlar ise insanoğlunun bir fıtratı, yani yaratılmış bir biçimi olduğunu bilir. Şu anki süreçte zaten beyinler hata vermeye başladı. İngiltere'de bir halıya aşık olduğunu ve bu halıyla nikah kılan bir kadın olduğunu biliyor muydunuz?
Yo, düşündüğünüz gibi akli dengesinde bir problem yok. Tıpkı Japonya'daki yastığıyla evlenen bu adamınki gibi. Ya da kamyonetiyle evlenen adamdan sokaktaki bir köprüyle evlenen bu kadına kadar dünyada tuhaf ilişkiler yaşanmaya başladı. Yapay zekanın gelecekte ne kadar tehlikeli olabileceğini her fırsatta dile getiren Elon Musk ise kendi uyarılarına rağmen bu teknoloji üzerinde çalışma yapanların başında geliyor. Bireyleri yalnız yaşamaya teşvik eden yapılanmaların gün geçtikçe arttığı dünyamızda gelecekte robot eşleriyle birlikte yaşamayı seçenlerin ne kadar fazla olabileceğini hepimiz gözlemleyeceğiz. Yakın zamanda ise Japonya'da robot bir rahip ürettiler ve dualarını ona etmeye, ondan dini tavsiyeler almaya başladılar. Sebebi ise insan rahiplerin zaman zaman hatalı düşünebilmesi ve kişileri yanlış yönlendirebilmesi. Böylece robot rahip kendi bildiğinin aksine cevap veremeyecek. Teknoloji devleri gökyüzünü uydularla doldurmaya devam ediyor. Yakın gelecekte özel hayat tamamen kitaplarda ve eski filmlerde göreceğimiz bir şey olacak. Tabii teorisyenlerin anlattığına göre eğer kayıtlı tüm tarih ve zihinlerimizden geçmişe dair tüm veriler silinmezse. Şu anda bunun en gelişen şekliyle uygulanmaya başlandığı ülkeye bakacak olursak durum oldukça ilginçleşmeye başladı. Diyelim ki bulaşıcı bir rahatsızlığınız var ve vücudunuzdaki çip sayesinde tüm hayatınız takip altında. Sokaklardaki her noktadan takip edilebiliyor durumdasınız. Girdiğiniz market, temasta bulunduğunuz her birey, toplu taşımada yolculuk sırasında araçta bulunan herkes ve dolayısıyla onların da gün içinde temas kurdukları herkesin 7/24 en ince detayına kadar kayıt altında olduğunu düşünün. Olası riskli bir durumda şüpheli yüzlerce kişiye müdahale edilebilecek. Yine ilk etapta vücudundaki çiplere müdahale yapılacak. Yeni bir toplu taşımaya binmesi engellenecek. Bunu da araç kullanma da dahil olmak üzere neredeyse yapılan tüm işlemleri gerçekleştirmesine yarayan kendisine ait olan çiplerdeki krediye geçici bloke getirilecek. Hatta bir başka kişiye 1 metre mesafede durmasını gerçekleştirecek bir şok sistemine bile maruz kalabilirsiniz. Tabii ki bu çip olayının büyük bir düzen getireceği, insanlığın yararına kullanılabileceği gerçeğini göz ardı edemeyiz. Fakat tüm kontrolün başkalarının elinde olduğu bir dünya üzerinde hepimizin şimdiden hayal kurması gerekli. Üst aklın uzun yıllardır yapmak istediği insanları olabildiğince dijital dünyaya geçirme süreci doğal mıdır emin değilim ama tam da şu anda hedefi 12'den vurmuş gibi görünüyor. Hepimiz evlerimize kapanmışken hiç olmadığımız kadar akıllı telefonlarımızla ve bilgisayarlarımızla bütünleştik. Toplantılar, dersler, alışverişler, neredeyse günlük hayatımızda yaptığımız her şeyi şu anda dijital dünya üzerinde gerçekleştiriyoruz. Şimdi zihinlerimizi de güncelleyebilecekleri bulunmaz bir fırsat mevcut. O yüzden bu saatten sonra çok daha dikkatli olmalıyız. Videonun en başında bir ayetten örnek vermiştim. Onların başa geldiğinde ekinleri ve nesilleri değiştirmesiyle alakalı. Ekinler zaten değişti. Yediğimiz çoğu şey eskisi gibi değil. Peki ya nesiller?
Uygulanmak istenen planın en büyük parçası gelecek nesiller. Onlar oluşturulmak istenen tek tip insan türü projesine yenik düşmek üzereler. Düşünemeyen, sorgulayamayan, konuşurken 3-5 argo kelimeyle kendini ifade etmeye çalışan, küfürden ileri gidemeyen, yazarken planın ona aşıladığı emoji karakterleri kullanan, bunların kendisine anlatıldığında ya ne var bunda ya diyerek akabinde kullandığı küfürü bile iki harfe sığdıran, sokakta oyun oynamanın ne demek olduğunu bilmeyen, geleceğimizi emanet ettiğimiz nesil. İnsanoğlu su gibidir. Su doldurulduğu kabın şeklini alır. Hangi kaba girdiğimizin farkında olmak zorundayız. 2020'den sonraki teknoloji diğer teknolojilere benzemeyecek. Bundan önceki teknoloji insanın emrindeydi. Bundan sonra ise insan teknolojinin emrinde olacak. Eğer gelecekte dünya tek bir yönetimin kontrolünde olacaksa gerçekten, dua edelim ki nefislerinden tamamen arınmış, tek derdi iyilik ve doğruluk olsun. Küresel açıdan da dünya insanını düşünmeliyiz fakat öncelikle işe kendimizden başlamalıyız. Ülkemiz belki teknolojik açıdan bazı kilit ülkelerden geride olabilir fakat büyük bir potansiyele ve gelecekte ayakta kalabilmek için en önemli artılardan birine, yani kendi tarımımıza sahibiz. Bunun yanı sıra büyük planın parçası dünya insanlarında aile kavramını ortadan kaldırmak olduğunu düşündüğümüzde bu konuda da birçok ülkeden öndeyiz. Aile kavramımız hala kuvvetli. Bunca artımız varken geleceğimiz olan yeni nesillerin zihinlerini ele geçirememeleri için ülkece sosyologlar, bilim adamları, psikologlar hepimiz ayrı ayrı çalışarak bizi bekleyen dijital dünyayı iyi anlamalı ve bu konuda hazırlık yapmalıyız. Görmek isteyene her yer şifrelerle dolu. Gelecekte insanı tanrı değil, istediğiniz siparişe göre biz getireceğiz diyorlar. Eğer izlemediyseniz sizlere Upgrade isimli filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. Anlattıklarım biraz daha şekil bulacaktır zihninizde. Ve geçen yıl paylaştığım robotlarla ilgili şu videoma da mutlaka göz atın.
Merhaba Tuncer.
Söylesene, insanlara ne oldu böyle?
Hâlâ bizim kim olduğumuzu anlayamadın değil mi?
21. yüzyılın çok iyi anlaşılması gerekiyor. Artık ülkeler eski taktiklerle birbirlerini alt etmeye çalışmayacaklar. Hayal bile edemeyeceğimiz planlar dönüyor perde arkasında. Artık tamamen dijital bir ortamdayız. Topraktan, ağaçtan, doğadan uzak, insanın yaratılış fıtratına ters bir geleceğe doğru gidiyoruz. Gözümüzle bile zor görebileceğimiz robotlar veya frekanslar yardımıyla yönlendirilebilen böcek istilaları haberlerini giderek daha fazla duyacağız. Sivrisinek istilalarında olsun kulağınız. Fabrikada işçiye ihtiyacın kalmadığı, arabaların sürücüye ihtiyacı olmadığı, mahkeme yerine davalara yapay zeka robotların baktığı, sokaklarda robot polislerin olduğu, zaman içinde kalırlarsa ülkelerin başlarına robot yöneticilerin geçtiği, taşımacılığın insansız yapıldığı, kargo ve siparişlerin dronlarla getirilip götürüldüğü, marketlerde kasiyerliğin kalktığı, bankacılara, otobüs şoförlerine ihtiyacın olmadığı, televizyonda haberleri yapay zeka spikerlerin sunduğu bir dünya düşünün.
Her şey güzel, havalı gibi geliyor belki kulağa. Fakat insana gerek olmayan bir dünya ve tam aksine mala, mülke, paraya ve maddeye ihtiyacı olan insanların bulunduğu bir dünya hayal edin. Sizce böyle bir düzende insanoğlunu ne gibi tehlikeler bekliyordur? İnsanoğlunun mal mülk hırsı asla bitmeyecek. Ama öyle bir zaman geliyor ki kapıda araban var fakat kullanamıyorsun. Kirada evlerin var fakat kiralarını alamıyorsun. Cebinde paran var ama dışarı çıkıp harcayamıyorsun. Dükkanın var, dükkanında malın var fakat satamıyorsun. Çünkü evinden dışarı adım atamıyorsun. Şimdi anladık mı neden mülk Allah'ındır dendiğini? Eğer o istemezse sahip olduğun hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Elini bile süremezsin. Artık düşünmek zorundayız.